Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir tane tükenmez kalem. Bir tane şöyle çikolata ambalajının şu kısmıyla dokunmatik kalem yapacağız. Yani tablet, telefon için dokunmatik bir kalem yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi şu beyaz kısmı, yani gümüş kısmı dışa bakacak şekilde kalemimizi şöyle etrafına saracağız. Şöyle. Evet. Şöyle sardım. Şimdi bunu bantlayacağım. Şurada bantım var. Şöyle bantlıyorum. Bir şey yapıyorken konuşamıyorum nedense. Çok odaklanıyorum sana. İyice şöyle şu kısmını bantlamayacaksınız. Yoksa çalışmaz. Önemli olan zaten o kısmının değmesi. Ona yakın bir yerlerden yapabilirsiniz. Evet. Şöyle bantladım. Şimdi tabletimi bir tane uygulamayı açıp deneyeceğim. Hatta burada bile çalışıyor da ben bir tane uygulama açayım. Yani bu çizim uygulamalarında falan daha güzel yapmanızı sağlıyor. Ben bir tane çizim uygulaması açıyorum hemen. Yani şu kısmı biraz sivri olabiliyor. Şu kısmı, ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ben yanlışa basmışım. Şu. Hemen bir tane boyutu seçivereyim. Fırçanın kalınlığını da arttırayım. Çok parlıyor lan. Niye bu kadar parlıyor? Hiç parlama. Neyse şöyle yazayım ha. Bakın. Tamam, çok büyük oldu lan bu da. Durun sileyim şunu bir. Şöyle siliyorum. Yani siz daha güzelini de yapabilirsiniz. Ben şu anda hızlıca yaptım. Nereye girdim? Görmeden de yazamıyorum. Şöyle iyice küçültelim. Neydi şu anda? Durun arkadaşlar, bir ayarlayayım hemen şunu. Heh. Şöyle beni görmeyin. Çünkü çok parlıyor yoksa. Bak. Şöyle yazabiliyor. Hatta şöyle bir mesaj daha yazayım. Şöyle yazıyorum.
Mesajı da yazdım. Şu an ters görüyor da olabilirsiniz. Abone ol, evde kal. Abone ol, evde kal. Neyse. Şöyle sileyim bunları da. Evet arkadaşlar, böyle bir kalem. İstediğiniz kalemden yapabilirsiniz. İlla tükenmez olmasına gerek yok yani. Her türlü kalemden olabiliyor. Tabletimi de kapatayım. Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.